Survivor Türkiye sadece bir mücadele alanı değil, aynı zamanda birçok yarışmacının hayatında önemli dönüm noktalarına da sahne olmuştur. Yarışma sonrası evlenen ya da aşk hayatında önemli adımlar atan birçok isim bulunmaktadır. Bu evlilikler bazen yarışmada tanışan iki kişinin ilişkisini dışarıda devam ettirmesiyle, bazen de yarışma sonrası kazanılan popülaritenin etkisiyle kurulmuştur. Bunlardan biri 2016 Survivor şampiyonu Avatar Atakan'dır. Yarışmadan sonra kariyerinde önemli adımlar atan Atakan, Serap Korkmaz ile evlenmiştir. Düğünleri büyük ilgi görmüş, çiftin mutlu birlikteliği sosyal medyada da sıkça gündem olmuştur. Bir diğer örnek 2014 Survivor yarışmacısı olan Hakan Hatipoğlu'dur. Hakan, Survivor'dan önce Gizem Hatipoğlu ile evlenmişti ancak yarışma sonrası çiftin ilişkisi medya aracılığıyla daha da görünür hale geldi. Hakan'ın Survivor'daki performansı ve halkla kurduğu bağ evliliklerine olan ilgiyi artırmıştır. Daha sonra çift televizyon projelerinde de birlikte yer aldı. 2017 yarışmacısı Serhat Akın da Survivor sonrası özel hayatında yeni bir döneme girmiş ve evlilik yapmıştır. Her ne kadar özel hayatını göz önünde yaşamayı tercih etmese de evliliği basında yer bulmuştur. Bu örnekler Survivor'un yalnızca fiziksel değil, duygusal anlamda da iz bırakan bir serüven olduğunu ve yarışma sonrası kurulan ilişkilerin bazen bir ömür sürecek bağlara dönüştüğünü gösteriyor.